Ще да ма хвърлят прозореца. Да, бе, те ма дигнаха. И брата, държих се на тоя перваза да не падна деба, майка. Ти днеска беше ли на училище, бе? Кой е то се? От твоя клас е? Да, че викаш, че искам да е баба, аз не казах този смисъл. А, казах, че аз е тапана. Казах, че аз цяла зима се наебах. Исках да кажа това, а не за нея, бе, тапана. Къде? Изпрати ги. Не бе, истинско да е. Изпрати. Е, не си изпрати ми ги. Е, те къде са? Ко? Не, не, не! Тая картинка за... Не, не. Тая картинка, като я гледаш от дясно, ти излиза мегалодон, а кога я гледаш от друга страна, ти излиза много страшно нещо. Трябва да дойдеш. Трябва да дойдеш, бързо трябва да дойдеш. Намерих най-после това. Беше в чепта едно сезона, много имаше. Идвай бързо, идвай бързо. Майка ти, дева! Fortnite кога добави тия глупости пак, бе, брат? Май, абе, скара ми ангелите, бе, брат. А, ananı sikeyim, çok korkunç. Vallahi tepişti. Ananı satayım, vallahi tepişiyor. Kur'an çarpsın tepişiyor. De bu resim değişiyor bazen bakınca ona siyah yaratıklar var, duh gibi. Ananı. Video göndereceğim sana. Не знам, като минах ми излезна. Това го видях в TikTok, същата картина. И знаеш ли, че в Tilted имаше миналото тея паячова, да biliyor musun? Biliyor musun, че eskiden Tilted'de şey vardı, palyaço. Знаеш, че имаше в Tilted, имаше паячо. Не имаше. Fortnite добавя такива неща. Имам видео, ще ти покажа. Не е човек.
Играта иска с мене тършак, ще му дам един тършак. Ей тук. Neresi? Beni spam yapıyorlar. Beni sikacaklar. Ama bir şey söyleyeyim, ben sana video göndereceğim. Oğlum bildiğin ti ananı. Ananı bug oldum. Dondu ekranım. Tavşak yaptım. Ne? Nerede? Ya. Amanı sikeceğim. Fortnite yapma ya. O chapter 1 sezon 1'deki olayı çok iyi hatırlıyorum. Ay tavşakımı ye. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oy! Evet. Oh shit. Gel gel gel. Tamam. Tavşaklarımı ye babko. Grandpa го вземи. Дойдоха! Бегай, ела до мене, ела до мене. Затворих трамболина. Enis, ben ne olduğunu anlayamadım. Dikkat et haber. Enis ben seni her akşam arıyorum da niye açmıyorum baba? Diadomaz, Diadomaz. Yavden sen nasıl az? Ey, Pedarini bananini. До мене има трима, ела. А двамата са дец. Майка ти шейба им бота!
Respawnах се taşakçı. Respawnах се. Педерасче, respawnах се. Какво има, не можа да ме убиеш, бе, педал? Не, бе, къде къща и тука? Аз нямам пистолет, брат. Она не си ти. Да, само да си взема една помпа. Гелом. Yanımda! Yanımda! Aa! Ay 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 ay, özür dilerim, mikrofonumu kapamışım. Benim eşyalarım nerede? Aa, bilmiyorum, ben onu kullandım galiba. Hatta o da. Alayım mı kampı? Geliyorum. Tamam. Bir yanıma gelsen iyi olacak. Hayır de o da camp yapıyor birisi. Ötede gördüm onu, çok uzakta yalnız değil ama. Ya neyse, medkit var. Medkit buldum, medkit. Ananı sikeyim, bu da. Bak bak. Öldürdüm. Şivanadoa. Göremedi ha beni. Bir. Amına kodumun Travis'ini beni sen. Travis korkma. Tamam, bak öteki bir yanda. Gel gel gel. Aman öldürdüm. Nok. Nok bir canda. Çabuk gel. Gido. Enis, bir şey söyleyeyim mi? 200 vurdum ona en az.
Gel. Bu da yanımda. Ananı satayım. Bir canda. Enis çok az canda. 1,5 canda kaldı. Hayır, hayır. Çok az canda ben. Enis çabuk gel. Enis çabuk gel. Öyle biraz canda. Ona 200 vurdum en az. Enis arkadaşımsın gel. Çok bu. Oğlum pompa var epic. Sen şimdi ben ananı sikmedin mi? Ben sen şimdi ananı sikmedim mi? Tamam al al al. Bende var. Aldım. Ben nasıl geleceğim? O ben nereden bak? Ne bekle öldürme. Kalsın yerde bir bakayım hangi tipten o. Oğlum bakacaktım. Belki. Ya beni öldüren pislik. Şizofren. Ya te bu te bu te bu. Oğlum havada da var. Ben de gidiyorum. Ben gittim artık. Beni bir bok ilgilendirmiyor abi. Enis yanındayım. Öldürdüm. Ya biliyorum. Nasıl bana? Öldürdüm. İnsan var yanımda. Koş koş koş. Oğlum bir şey alayım. Sen ki one, sen ki one, sen ananı sikeyim. Egzotik var üçünde de. Oğlum bunlar iki kişi değil. Kaç. Gel gel. Nerede de? İyi, Grandpa vurdum. İki. Yanımda var. Gel gel gel. Tevşak burada. Düştü. Bir canda. 1 XP.
Gel yanıma gel. İkisi de burada. Ben dövüşüyorum ki abi. Ben aşağıda camp yapıyorum. Ya yanımda. Sen demin beni spam yapandın ha. Sende taşak varsa bir. Tamam biliyorum. Bu da bu da. Enis yardım et. Enis. Yukarıdayım, yukarıda camp yapacağım. Skybase'lerine gör. Gördüm. Ama ya lütfen. Çok seviyorum. Ben bir şey yapmayacağım. Ben bir şey yapmayacağım. Ölersen diye. Ben zaten ölüyorum ki abi. Git yanına. Oğlum benim kaç candayım görüyor musun? Ne de bu? Ay anam 4 candayım. Ama boş ya, ben yardımdayım şeyde. Ama ben bir şey yardım etmeyeceğim. Sana bir şey olmaz. Ben sana yardım etmeyeceğim. Sadece bir şey olursa yardım edeceğim. Navojisi varsa. Bravo. Bravo. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hepinize.